Sincap Eren hepsi bana istek atmaya başladı.
Oğlum o artist falan her arkadaş istek, arkadaş istekleri geliyor her yerden.
Ben
Kanka yalnız bak şöyle bir durum da var. O <laughs> Telefon numarasını nerede o?
Nasıl?
O <laughs> ananı satayım. <laughs> Oğlum çocuk telefon numarasını verdi. Arkadaşlar selam ben İlker. Bu yanımda Can var. Can hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Evet, Can'ın sesi yine aynı arkadaşlar. Hala velet gibi ses var. E, bugün
Ne diyorsun nasıl?
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Kız troll yapacağız. Zaten şöyle skinler, isimlerden gördüğünüz üzere ben Defne diye bir hesap açtım.
Ben de Sudenur diye savaştım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu iki hesapla kız troll yapacağız. E, bundan e, YouTube'a ilk açtığım zaman yani beş ay önce de böyle bir video çekmiştik ve ikisinin, ikinci versiyonunu da çekiyoruz ve eğlenceli olacağını düşünüyorum. O zaman fazla atmıyoruz. Her neyse arkadaşlar, hemen serisinden videoya.
Ya geçelim.
Arkadaşlar hemen serisinden Bedwars'a girdik. Ee, kanka selam canım yazıyor chatten. Ee, merhaba yazdım ben de. Şöyle hemen madene serisinden girelim bakalım nasıl ve eğlenceli olacak mı bilmiyoruz.
Arkadaş şey gönderdi. Sincap Batu.
Kanka canısının gülü ne oluyor oğlum diyorlar.
Oğlum bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bir chat
Bana niye hep sincaplar istek atıyor? Sincap Eren, Sincap Batu.
bilmiyorum, bir chat karıştı gibi. Bir chat karıştı. Can kanka böyle videoların devamı için ne yapıyorlar?
Hemen alttan aşağı iniyorlar böyle çok hafif bir şey bak. Yani hiç yorulmuyorsunuz da direkt mouse'un ortasından böyle kaydırıyorsunuz aşağıya. Tık aşağıda öyle bir like butonu var. Basıyorsunuz ona, abone oluyorsunuz.
Aynen aynen aynen.
Videoların devamı geliyor.
Aa düştüm. Neyse sorun yok.
Ve aşağı uçuyor.
Tamam sorun yok arkadaşlar, sorun yok. Bu video sizlerden e, abone olmayanlar abone olursa çok sevinir çünkü gerçekten izleyenlerin yani yüksek bir çoğunluğu abone olmuyor. Güzel bir abone patlaması, like patlaması bekliyorum ve bu videonun ikincisi çekmeye karar verdik. Yani birinci versiyonu beş ay önce çekmiştik. Bakalım eğlenceli olacak mı? Canım falan diyorlar bize. Kanka na, ne yazalım?
Oh.
Aa.
Oyunu bilmiyoruz. Yardım eder misin?
Ya o çok klasik olmaz mı?
Yani.
Dur, oyunu bilmiyorum. Yardım edecek var mı Discord'dan diyeceğim. Tamam canım, takım atarım, bir kişi daha lazım.
Bak diğer el bunlarla takım atıp gireriz. Ee, bir kişi daha böyle takımdakileri yürür.
Hı hı.
Tamam mı?
Okey kanka. Madene gel bu arada hemen. Çek kanka yolu çek çek.
Oğlum ben oyunu ne zamandır bilmiyorum.
Aa bu arada arkadaş isteği geldi bana. <laughs> Dur kabul ediyorum.
Bana da geldi. Sincap Batu.
Alex attı değil mi?
Alex, Alex bana da attı şimdi.
Ark M S G Alex.
Ben bu sincaplardan ne çekeceğim lan?
Kanka. Niye lan?
Sincap Batu, Sincap Eren hepsi bana istek atmaya başladı.
Oğlum artist falan her arkadaş istek, arkadaş istekleri geliyor her yerden. Bunu da kabul ettim kanka.
Help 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 gelsene gel gel gel.
Oğlum dur dur, yolun yarısını yapmışsın. Partiyi bozdun diyor kanka çocuk bize.
Kanka gel hook çek hook çek hook çek.
<laughs> Dur bekle kırıyorum.
Hook çek.
Hayır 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 dur dur, sakin sakin dostum. Relax relax bro. Hop öldün. Hemen şurayı kırayım.
Partiyi boz takım at ona.
Kanka burada bozamıyorum. Bekle şey diyeyim.
Tamam lobi çek tamam parti at ona. Hemen hemen.
Ee, Ark M S G. Oyun bitince mi şey yapalım?
Hayır hayır oğlum ya adam bekle. Aa tamam.
Canlarım. <laughs>
Slash P M S G.
Discord var mı sizin diyor. Kanka ses programı varsa çok iyi trolleriz bu arada. Var mı ses programı?
Hayır şu an değil yaz. Şu an değil yaz.
Tamam bir dakika dur. Onu ben yazayım. Şöyle madene gel. Ee, P M S G. Şu an değil.
Ben yazdım.
Tamam ben de yazdım kanka. Sıkıntı yok. Yani şöyle günleri alıyoruz arkadaşlar. İki tane burada <laughs> çocuk var ve Discord falan çağırıyorlar. Ses programını belki kullanabiliriz bu arada. Bakın ses programı az çok işe yarıyor. Ya bence eğer on üç on dört yaşındalarsa bu ses programını yerler ama on dört yaşın üstündeyseler yemezler kanka, onu söyleyeyim.
Değil mi? Değil mi?
Yani on yedi diyor, ne kadar doğru bilmiyoruz.
Dur gerçekçi olsun diye şey yazacağım.
İnternet kafedeyiz. <laughs> Kanka serisinden şurayı kıralım. Bu arada en, en sevdiğim map de geldi. Kanka nerede oturduklarını soralım mı? Bir dakika. Nerede oturuyorsunuz? Ama bilgisayar alacağız. Dur bakalım nerede oturuyorlar. Burayı kıralım. Aa düşüyordum. Tamam sıkıntı yok. Herifler iyi oynuyor sanırım. Marmaris ne lan?
Aynen.
İstanbul değil mi Marmaris?
Ben hayır, İzmir var evet.
İzmir mi? Burada bizi e, bizi koruma bizi korumaları gerekiyor. Hayır. Oğlum adamlar sürü gibi lan. Vatanı savunur gibi savunuyorlar ha. Bak bak. Kardeşim bak. Öldü o diğer öldü.
Tamamdır. Oha oha.
Şöyle heh. Bak tam bir kız gibi yazdım şu an abi. Sıkıntı yok. Madene gel kanka. Arkadaşlar Alex diyor. Ben bunları ikisi de arkım bu arada. Kanka bu arada sana bir şey soracağım. Ses programı hazır mı?
Ee, hazır değil. Onları biraz kanka bence onları buradan yürütelim.
Bence buradan mı yürütelim diyorsun? Discord'a geçmeyelim mi? Şöyle mi yapsak?
Sonra...
Artı yüz yetmiş like'de Discord kanka, ne diyorsun?
Aynen öyle. Onu ayarlarım bak.
Aynen öyle. Chat serisine like'a abonun. Eğer bu seriyi beğenirseniz bize devamını çekeceğiz. Hani çok beğeniyorsanız, eğlenceli oluyorsa like ve yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Şimdi burada yeşil var. Ben direkt şuradan kaçsam mı diyeceğim. Bunların ikisi birlikte beni öldürürler abi, bir dakika. Hayır düşüyordum. Tamam sıkıntı yok. V P grubu koyarım diyor. Ha bir dakika, onu sen diyormuşsun.
Ha, ben
Kanka yalnız bak şöyle bir durum da var. O! <laughs> Telefon numarasını nerede o?
O siktir.
O <laughs> ananı satayım. <laughs> Oğlum çocuk telefon numarasını verdi. Arkadaşlar bakın biz harbi bak kanka biz bu abaza troll işini yapıyoruz sanki ya bir tık ha.
Yapıyoruz yapıyoruz.
Şimdi bunu arayacağız kanka. S S aldım bu arada. Aa, yüksek ihtimal size sansürü gözüküyordur. Ekleyeceğim bekle. <laughs> Kanka bu nasıl bir...
Bu elbise yazacağım.
Bu arada arkadaşlar kurgu diyenler olacaktır illaki. Gerçekten sıfır kurgu. Hani oyuna girdik. Bakın açtığımız tek şey oyun bitsin, e, V P geçeriz. Canlarım dedim kanka şöyle. Kanka numarayı saldın değil mi? Oyun sonu arayacağız. Bak yeşil kaldı.
E, numarayı ben S S almadım. Sen al yukarıda bak hemen.
Ben aldım, sıkıntı yok. Ben aldım kanka. Bakalım.
Ha, tamam.
Hatta arkadaşlar ararken sizlere de göstereceğim. Tabi numara umarım gerçektir. E, mikrofonu zaten size duyacaksınız birazdan.
Şimdi e, telefon numarasını vermesi büyük bir şans oldu. Bu arada biz hiç, hiç beklemiyordum arkadaşlar. Ben direkt şey sanıyordum.
Evet evet. Bir anda verdi.
Değil mi? Bir anda telefon numarası aradı çocuk. Hani ben direkt böyle eğleniriz çıkarız oyundan sanıyordum. Telefon numarasına kadar gideceğini işi zannetmiyordum. Çünkü o bir kere olur zannediyordum. T N T falan. Bir konuşurken oyuna odaklanamıyorum bu arada arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Evet evet.
Bir de kız rolünde olduğumuz için hani biraz daha chat'e odaklanırken hem oyuna odaklanamıyorum ve biraz kötü oynamam gerekiyor. Hani kızlar kötü oynuyor demiyorum bu arada, yanlış anlamayın. Oyunu bilmiyor numarası yapıyoruz şimdi. Kanka bence artık bunları Discord'a çekip gerçeği söylemenin vakti geldi mi sence de?
Dur telefona D C iniyor mu diyeyim.
Şöyle sağlam bir hayal kırıklığına uğrasınlar mı? <laughs> Bu arada ben yeşili kırayım ya. Siz bana Discord isimlerinizi verin dedi. Bak. En büyük fan. <laughs> Dur ya biraz şöyle olayı mevzuyu açalım ya.
Yok. Dur yazacağım D C geçelim ya.
Bence yavaştan Discord geçelim arkadaşlar ve ben hemen telefon numarasından şimdi çocuğu arayacağım. Tamam.
Ara kanka. Gürültü azaltmayı da şey yap da ben de duyayım.
Doğru mu? Tamam tamam. Bir dakika. Hoparlör.
Numara kullanılmamaktadır. Numarasını bilmediğiniz Türk Telekom mobil hat sahiplerinin numaralarını
Kapa videoyu. Hadi görüşürüz kanka.
Ne oldu lan?
Duymadın mı?
Vay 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 bir şeyler ya.
Aradığınız, aradığınız numara kullanılmamaktadır. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir ve bu tarz troll videoların devamı için serisinden like atıp yorum atmayı unutmayın ve abone olmayanlar da şöyle serisinden abone olursanız sevinirim. Her neyse.
Aa, dur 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 dur. Buraya kadar izleyenlere bir şifre verelim.
Ne oldu lan? Buraya kadar izleyenler yoruma yazsın kanka.
Ee, şey Alexas.
Peki Alex. O zaman buraya kadar izleyenler Alex yazmayı unutmasın. Her neyse, kendinize iyi bakın ve bay bay.
Bay bay.